Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden eğlenceli videolar geldi. Sen Çal Kapımı ekibi sette çok eğleniyor. Eğlendikçe bunları video haline getirip e, Instagram'da paylaşıyorlar ve takipçiler de böyle videoları çok seviyor. İşte arkadaşlar, o videolardan en güzel görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.